Arkadaşlar su chaalencce yapıyoruz arkadaşlar bugün.
Yapıyoruz.
Resul çek beni.
Dünkünde İsa yapmıştı ay benim için.
Çek beni. Şimdi ilk Resul yapacak. Resul hiç ailene yalan söyledin mi? <laughs> Söylemiş ki. Oğlum tam sok ya birazcık. Tamam. Resul hiç babana yalan söyledin mi?
Heh. Hayır.
Çünkü seni döver baban.
Hmm.
Ee, hiç gizliden bir şey yaptın mı? Tamam. Ee, hiç Ezgi'yi dövdün mü? <laughs> Hiç Ezgi'yi bir kere bile yalan söyledin mi? Ee, hiç acı biber yedin mi? Şimdi ben de arkadaşlar Resul'cüm geçmiş olsun kardeşim.
<laughs>
Söyle kardeşim.
Arkadaşlar İsa hiç ve babana yalan söyledi mi?
Yok.
Tamam. Hiç su içip kendine döktü mü?
Döktüm.
<laughs> Hiç hiç bana yalan söyledi mi?
Hayır.
Tamam. Hiç arkadaşına küfür etti mi?
Tabii ki de.
<laughs> Hiç arkadaşına vurdu mu?
Kaç kere?
<laughs> Kulağını kaşıdın mı kaç kere?
yüz seksen kere.
Hiç Ezgi'ye yalan söyledim mi?
Hayır.
Hiç Ezgi'ye bir kere e, küfür ettin mi?
Hayır.
<laughs> Küfür ettin orada.
Hayır.
Hiç telefonu yere düşürdün mü?
yüz seksen kere.
Hiç tabağa
Ne?
Ta, hiç tabağa e, kendini soktun mu?
Yok, kırdın mı diyeceğim.
Soktun mu?
Yok, kendime sokmadım. Ya dur.
Doğa
Ne? Kanka soru sor hadi.
Doğalgaza hiç elledin mi?
E, tabii ki de. Bana başladı.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bay bay.